Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne oldu ya? Öf, boş ver. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Horrıfıc Housing diye bir oyun oynuyoruz. Hadi girelim. Biraz uzun sürüyor. Olmadı. Tekrar deniyoruz. Tekrar tekrar tekrar. Evet arkadaşlar, girdi. Hemen e, hadi yanlamayı seçecek. Şimdi e, burada çok güzel ve karakterim Noob. Noob. Arkadaşlar bilmiyorsanız e, şurada şöyle yaparsanız şurayı gizli kapı açılıyor. Ama artık oyun başladı. Neyse. Oynayalım. Ne? Ha. Bir an çok şaşırdım. Neyse. Ee, ne oldu? Bilmiyorum. Birinin evine trambolin geldi. Aha. Yer değiştirdim. Ve maymunum. Ne oldu?
お前はもう死んでいる。
Arkana ışınlanır.
何？
Oha. <laughs> Ne oluyor? Birileri ölmeye başladı. Oha, meteor düşüyor, ne oluyor? Kapı, kapısı yok. Kapısı gitti evin. Oha, ne oluyor? Bir blok kola, birisi kola içecek. Bana gelmedi. Abi ne oldu? Maymuna dönüştüm. Havaya fişek patlayacak. Bize gelemez, imkansız. Evet bak. Hep alttakilere gidiyor.
Ne oldu? Neyse. Ee, e, maymun o maymun da maymun. Bir, birisi bir şey dünya mıydı bir şey miydi, ne olacak? Bu oyun çok güzel. Adam da maymun ama kolu yok. Aga be. Ha, donuyor. Birisi bir dakika içinde ölecek. Ben değil. Bir oyuncu çirkinleşecek. Ben değil. Hiçbir şey olmuyor bana. Sadece yer değiştirdim. Aramızda bir suikastçı var. Ben değil. Bunu anlamadım. Ne oldu? Adam uçtu. Oha. Bir, bir, birinin evi alçalacak. Oha. He, adamda jetpack var. Birisi patlayıcı bir mayın alacak. Ben değil. No, birisi donma şeyi yaşayacak. Ben değil. Kaç kişi kaldı? Bir. Biri mayın koydu. Bre. Neyse. Boş ver. Oha. Heh. Neyse. Heh. Hadi başlığa gelelim bakalım. Gelmiş mi? Heh. Almışım, almışım, almışım. Heh. Ne? Dekor. Ha, alttan sürekli. Al. üç yüzde dragon geliyor bedava. Menü. Şimdi hangisi var? Hı. Olmalı. Aa, bana bu mu gelmiş? Kaydet. Petim yok. Heh. Hayır hayır hayır. İptal. Şimdi kapat. Yok. Menü.
Aha evet. Petim oldu. Vay baga bak. Evet. Çok güzel. Oo. Yok edici bir portal. Evet bakalım açılmış mı? Oha. Hadi. Dur açacağım, bekle. Aha bitti. Aç hemen kardeşim. Aha oldu mu? Ya of dur. Dur dur dur. Dur olmuyor işte, bekle. Kardeşim çekilir misin? Boş ver ya. Evet. Oha cowboy. Hadi bakayım. Aa ben değil miyim o? Aa, aa beni gösterdiler. Şansa bak. Evet hemen evin içine girelim. Önce onu öldüreceğim. Nice. Bakalım nerede o? Ben buradan hiç kimseyi öldüremem ki. Oha! Allah belanı versin. Ne oldu lan? Allah belanı. Aa. Of, of. Ne kadar şanssızım görüyorsunuz değil mi? Ne kadar şanssızım. Boş yerin böyle şey. Neyse. Biz de parkur yapalım. Parkur. Bruh. Hadi hadi hadi. Evet evet. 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 Ay ne diyorum ben? Evet. Evet. Düşme. Aa! Oha. Yani hayat çok zor arkadaşlar. Hayat çok zor. Ben ne diyorum bu arada? Evet. Oldu. Hadi yes. Evet. Evet, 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 Hadi hadi hadi. Bunu yapmak zorundayım. Checkpoint.
We have an orbital salute incoming, Vector oh one oh.
Hayır. Abi ne oluyor? Oha. Dur. Aa. Kolay ama ben yapamıyorum. Öf. Yeter. Artık. Ah. Oha ya. Yok böyle bir şey. Alet. İnşallah mayın gelir. İnşallah mayın. İnşallah mayın. Mayın mayın mayın. Abi ya bu ne? Abi bu ne ya? Ne işime yarayacak? Hız mı şimdi? Of. Pat. Bruh. Neyse. Üf. Neyse parkuru bitirmeye çalışacağım. Parkur parkur parkur. Parkur. Parkur ustası. Gel. Çık şuradan, çıkamıyorum. Buz olması gerekmiyor muydu? Oha. Baga bak. Oha. Abi bir yer buzdu normalde. <laughs> Ne oldu? Neyse ben şuraya parkur çıkayım hemen. Evet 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 evet. Gel zıpla. Evet. Bruh. Abi ne oluyor? Hadi. Abi ne oluyor? Hareket etmiyorum. Evet. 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 Hadi. Evet. Evet. Oy. Var ya şu çocuk yüzünden hep. Hep şu çocuk yüzünden. Bak. Ne yapıyorsa. Çocuk bak çocuk. Öl oldu mu? Ne oldu? Ne oldu? Ezi. Ez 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 çerez. Ne oldu lan? Kolay ama ben yapamıyorum. Oy. Of of. Bunu bitireceğim. Bitireceğim. Eminim bitireceğim. Bitireceğim. Hadi hadi hadi.
Ay, son anda. <laughs> Şimdi bunu geç geç geç, buralar kolay. Da şura zor. Atla. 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 Kolay. Yemezler. Bunda iç kameraya alacağım. Nerede? Dur. Şurada. Ne olur. Hadi. Aha. Abi ya. Hadi. Hadi. Hadi ya. Olmuyor. Çok ara açmış. Çok fazla. Yeah boy. Of, olmuyor. Sinirleniyorum. Ol artık. Bir daha olmazsa. Aha. Hadi lan. Yeah. Yeah boy. Yeah. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Yeah boy. Ve reset çekebiliriz. Ne yapayım? Manor, Manor en iyisi. Reset çek. Yeah boy. Tamamladım. Nasıl yaptım ya ben onu? Neyse. Evet, başla başla başla. Şunu da bir deneyelim de önce. Çık. Çık. Ah C D. Abi ya. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi. Manor manor manor. Hemen aleti seç. İnşallah mayın çıkar. Ay ne yaptım ben? Ne yaptım? Neyse. Abi biraz keyfim gelmiş. Oturabilir miyim ya? Oturamıyorum. Ee, e, oturamıyorum. Oturamıyorum. Ne oluyor? Oh. Oha. Ne oldu? Küçük kafa. Oha.
Baga bak. Ne oluyor abi? Şu an kafam havada uçuyor. Ve oyundan attı. Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Horrific Horrific ne ya? Horrıfıc Housing oynadık. Ee, abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve o zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ne oldu ya? Öf, boş ver.